Herkese selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Ana karakterin zayıf gibi göründüğü ancak aşırı güçlü olduğu 5 anime önerisinde bulundum. Umarım beğenirsiniz. Kanaldaki videoları beğeniyorsanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Dostlar, videoya geçmeden önce sesim için özür dilerim. Yaz ayında grip oldum. Şimdiden sesim için kusura bakmayın. Haydi videoya geçelim.
で、そのレベル0のあんたが、なんで傷一つないのかしら。
なんていうか。
Notları tehlikeli derecede düşük olan lise öğrencisi ana karakterimiz Touma, Imagine Breaker denen bir güce sahiptir. Imagine Breaker diğer bütün güçleri yenebilen ama karşılığında kullanıcının iyi şansını gittikçe zayıflatan bir güçtür. Touma'nın Imagine Breaker'ın gücü gerçekten de ölçülemez derecede kuvvetlidir ve bu yüzden de talihsiz Touma'nın doğaüstü güç seviyesi sıfırdır. Touma bir gün balkonunda beyazlar içinde bir kızla karşılaşır. Kız ise büyücüler tarafından kovalandığını söyler. Aslında bu kız bir rahibedir ve anılarını zorla Index Librarium yani kilisenin 103.000 yasak metniyle değiştirilmiştir. Böylece Touma'nın macerası başlamış olur. İzleyecek olanlara iyi seyirler dilerim. Animemiz Japonya'nın erken Meiji döneminde yer alıyor ve eskiden efsanevi bir suikastçı olan ana karakterimiz Himura Kenshin'in "yok arkadaş ben daha fazla adam kesip biçmeyeceğim, tövbeliyim" kafa yapısına eriştikten sonra Japonya'nın insanları korumak için iyilik timsali bir gezgine dönüşümünün ardından başından geçen maceraları anlatıyor. Öncelikle Meiji dönemini kısaca açacak olursak 1869 Eylül'ü ile 1912 Temmuz'u arasında geçen dönem olarak karşımıza çıkar ve bu sırada tahta 122. İmparator Meiji oturmaktadır. Bu tarihleri bu kadar önemli kılan ise Japonya'nın federal düzenden modern toplumun yapısını geçtiği zaman dilimini kapsamaktadır. Rurouni Kenshin, Meiji Restorasyonu esnasında samurayların güçlerini kaybettiği bir tarih gerçeği animeye entegre ederek kurguyla harmanlanıyor. Ve ortaya gayet güzel bir sentez çıkıyor. İzleyecek olanlara iyi seyirler dilerim. Kesinlikle tavsiyemdir. Popüler RPG oyunu olan Union'da Subaru adında çok meşhur bir klan var ve bu klandakiler oyunun limitlerini aşmasını sağlamışlardır. Ancak bir şekilde klandakiler oyunda ölünce klandan ayrılırlar ve birbirleriyle iletişimi keserler. 6 yıl sonra Union adlı oyunun bir sonraki serisi olan Reunion çıkar ve eskiden Subaru'nun üyesi olan ana karakterimiz Haruto oyuna girdiğinde Asahi adlı bir kızla tanışır. Asahi'nin eskiden Subaru'nun bir klan üyesi olduğunu öğrenir ve geri kalan üyeleri de bulmaya çalışırlar. İzleyecek olanlara iyi seyirler dilerim. Önerimdir.
Asta ve Yuno aynı gün aynı kiliseye terk edilen iki çocuktur. Çocukken birlikte büyürler, krallıktaki en güçlü büyücüye verilen bir ünvan olan büyücü kralı öğrenirler ve bir sonraki büyücü kralın pozisyonu için birbirlerine karşı yarışacaklarına dair söz verirler. Bununla birlikte büyüdükçe aralarındaki keskin fark belirginleşir. Yuno büyüyü inanılmaz güç ve kontrolle kullanabiliyor olsa da Asta büyüyü hiç kullanamaz ve umutsuzca güçlerini fiziksel olarak eğiterek uyandırmaya çalışır. 15 yaşına ulaştıklarında Yuno'ya nadir bulunan 4 yapraklı yonca ile muhteşem bir gramir, yani kişiye özel bahşedilen büyük kitabı verilirken Asta hiçbir şey alamaz. Ancak kısa bir süre sonra Yuno'nun gramerisini elde etmek için Lebuti adlı bir kişi saldırır. Asta Lebuti ile savaşmaya çalışır ancak geride kalmıştır. Umutsuz ve yenilginin eşiğinde olmasına rağmen Yuno'nun sesini duyduğunda devam edecek gücü bulur. Duygularını öfkeyle açığa çıkaran Asta ona Lebuti'yi yenmek için yeterli gücü veren Kara Yonca adlı 5 yapraklı bir yonca grameri alır. Birkaç gün sonra iki arkadaş büyücü kralı olmak için Yonca Krallığı'nın başkentine doğru yola çıkar. İzleyecek olanlara iyi seyirler dilerim. Kesinlikle tavsiyemdir.
That's right. I swear to God that I could. Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable.
Efsaneye göre 5 asır önce Karasumari bölgesinde bulunan kalede doğaüstü olaylar ve açıklanamayan fenomenler ortaya gelmektedir. Kötü ruhlardan kaleyi arındırmak için dönemin Kekkaishi ustası Hazama çağrılır. Hazama'nın oluşturduğu bariyer Ayakashi'leri engelleyemediği gibi daha da güçlendirerek saldırgan bir hale getirir. Tüm bu mücadeleler sonunda hastalanan Hazama, Karasumari'yi koruması ve tekniklerini devam ettirmesi için Hazama klanını kurar. Günümüzde Hazama klanının nesillerdir devam ettirdiği ruh kovuculuk işini komşu çocukları olan Yoshimura ve Tokine devralmıştır. Yoshimura ve Tokine gündüzleri okula giderek normal hayatlarını sürdürürken geceleri ise okul alanında toplanan Ayakashi'leri kovma işini devam ettirirler. İkili Ayakashi'leri yakalamak için ruhsal enerjisini kullanarak bir bariyer yaratırlar. Bu bariyeri yaratan kişilere Kekkaishi deniliyor. Hazama klanından gelmelerine rağmen ruhsal enerjiyi ailenin her üyesi sahip olamıyor. Sadece ruhsal enerji sahipleri Ayakashi'leri görerek bariyer yaratabiliyordur. Yoshimura ve Tokine en iyi bariyeri yaratmak için hem birbirleriyle mücadele eder hem de Ayakashi'lerle uğraşır. İzleyecek olanlara iyi seyirler dilerim. Kesinlikle ve kesinlikle izlemenizi öneririm.